Arada V'yi kullandığımızda doğruluk değeri olarak 1'e ulaşmak istiyorsak, yani doğru bir önermeye ulaşmak istiyorsak 1 ve 1'in olması gerektiğini biliyoruz. O zaman yukarıdaki bileşik önermeye baktığımızda arada V olduğu için bu önerme eğer doğru bir önerme, yani doğruluk değeri 1 olan bir önerme olarak gelecekse sol tarafında sağ tarafında doğruluk değerine gelmelidir. 1 olarak gelmelidir. O zaman P'nin değili ve R de 1'e denk olmalıdır. P veya Q da 1'e denk olmalıdır. Aynı V mantığını sol tarafta yine kullanalım. Burada da P'nin değili ve R bizi 1'e götürmüş. Bunun olması için iki tarafında doğruluk değeri 1 gelmeli. 1 ve 1 bizi kaça götürmüş olacaktır? 1'e götürmüş olacaktır. V'de başka türlü 1'e ulaşma şansımızın olmadığını biliyoruz. O zaman buraya baktığımızda R önermesi doğruluk değeri 1 olan bir önerme olarak gelmiştir. P'nin değili 1'e denktir. Değili 1 ise kendisi 0'a denk olan bir önerme olarak gelecektir. Hemen bunu şu sağ tarafta kullanalım. P'nin yerine 0 yazmamız gerektiğini görüyoruz. 0 veya 0 olsa 0'a denk olurdu. Ama 1'e denk olması için burada Q'nun da 1 olması gerekir. 0 veya 1 bizi 1'e götürmüş olacaktır. Yani Q'nun doğruluk değeri de burada 1 olarak gelmiştir. Hemen bunları yazalım. Şimdi R'nin doğruluk değerini 1 bulduk. Yani R doğru bir önerme olarak geldi. Q'nun doğruluk değerini 1 bulduk. Q da doğru bir önerme olarak geldi. P'nin doğruluk değerini ise 0 olarak bulduğumuzu görüyoruz. Hemen bunlara bakarak şurayı bir yorumlamaya çalışalım. Şimdi önce R'ye bakalım. Doğru bir önermeydi. Yemek seçimi için ücret ödemiştir diyor. Bu doğru olacak. Yemek istiyorum o zaman seçilmiş olmalı. Yani yemek seçimi için burada neyi yakaladığımızı görüyoruz? B'yi yakaladığımızı görüyoruz. Q da doğru bir önermeydi. Bagaj seçimi için ücret ödememiştir diyor. Ücretsiz kısmını yakalayacağız. Yani bu bizi standart bagaj hakkına A'ya götürmüş olacaktır. P yanlış bir önermeydi. Koltuk seçimi için ücret ödemiştir diyor. Demek ki ödemeyeceğiz. Ödemediğimiz kısım şu ücretsiz kısım, yani standart koltuk seçimi olarak girecektir. Bu da bizi A'ya götürmüş olur. O zaman sırayla biz üstte A'yı, ortada A'yı, en altta B'yi yakaladığımızı görüyoruz. Şıklarda aradığımızda A, A, B şeklinde olmalıdır. Bu bize E şıkkında verilmiştir. O zaman burada doğru cevabımız E şıkkı olarak belirlenmiş olur. Alt tarafta bize verilen önermenin yanlış bir önerme olduğu söylenmiş. Arada ise varken yanlış bir önermeye, yani doğruluk değeri 0 olan bir önermeye ulaşmak istiyorsak bu sadece 1 ise 0'la gelecektir. Bunun dışında iseyi kullanarak 0'a ulaşamayacağımızı biliyoruz. O zaman burada şu sol taraf, yani P veya R'nin değili neye denk olmalıdır? 1'e denk olmalıdır. Onun yan tarafındaki Q'nun değili ise yukarıda söylediğimiz gibi 0'a denk olarak gelecektir. Q'nun değili 0 ise Q'nun kendisi 1'e denk olur. Burada P veya R'nin değili 1'e denkse P veya R 0'a denk olarak gelir.
Veya ile sıfıra ulaşmak istediğimizde iki tarafında sıfır olması gerektiğini biliyoruz. Bu durumda P'nin doğruluk değeri 0, R'nin doğruluk değeri 0 olarak gelecektir. Bunları yazalım. P'ye 0 yazdık, Q'ya 1, R'ye de 0 yazmış olduk. Öncelikle doğru olan önermemize bakalım. Q önermesi orta satırdan turuncu rengi seçmiştir diyor. Bu doğru olarak gelecek. O zaman orta satırda turuncuyu alacağımız için şurada D ve E şıklarına geliyoruz. Hemen P'ye bakalım. Üst satırdan turuncu rengi seçmiştir diyor. Bu yanlış. Demek ki üst satırda turuncu dışında bir renk seçilmeli. Sarı ve mavi var ama bize net bir şey söylememiş oldu. Zaten biz turuncuyu belirlediğimiz için. R önermesi yanlış bir önerme. Alt satırdan sarı rengi seçmiştir diyor. Demek ki sarı dışında bir renk seçmeli. Turuncuyu zaten kullandığımız için geriye sadece mavi kalacaktır. Alt satırda maviyi seçmemiz gerekir. Bu durumda aradığımız cevap üst satır, orta satır, alt satırda sarı, turuncu, mavi, yani E şıkkı olarak gelir. E şıkkı burada doğru cevap olarak işaretlenmiş olacaktır. Sorumuzda iki önermenin ise bağlacı ile bir araya getirilerek bileşik bir önerme elde edildiğini görüyoruz. Bugüne kadar eğer bir futbolcu yetenekli ve azimli ise demişiz. Burada bir futbolcunun yetenekli ve azimli olmasını P önermesiyle gösterelim. Devamında ise'yi ekleyelim. Diyor ki o futbolcu başarılı olur. O zaman futbolcunun başarılı olmasını da Q önermesiyle gösterdiğimizi düşünelim. İşte elde ettiğimiz bu bileşik önerme doğru değilmiş. O zaman yanlıştır. Yani doğruluk değeri 0 olarak gelir. İse de 0'a ulaşmak için 1 ise 0'ı kullanmamız gerektiğini biliyoruz. O zaman biz bu soru için P'nin doğru olduğunu, Q'nun da yanlış olduğunu düşüneceğiz. P'miz doğruysa futbolcumuz nedir? Yeteneklidir. Aynı zamanda azimlidir. Ama Q'muz yanlış olduğu için bizim futbolcumuz başarılı olamaz. Hani başarılı olur, yanlış gelir. O zaman biz buradan başarılı olamadığını, yani ne olduğunu anlamış oluruz. Başarısız olduğunu anlamış oluruz. Şıklarda futbolcumuzun yetenekli, azimli ve başarısız olduğu durumu arayacağız. Zaten baktığımızda bu bize A şıkkında verilmiş. O zaman doğru cevabımız burada A şıkkı olarak bulunmuş olacaktır. Yöneticinin söylediği cümleyi önermelerle bir göstermeye çalışalım. Bugüne kadar eğer bir çalışanın motivasyonu ve yeteneği varsa demiş. Varsa dediğimizde ise işin içine girmiş oluyor. O zaman biz burada bir çalışanın motivasyonu ve yeteneği olmasını düzenleyeceğiz. Bence şöyle yapalım. Motivasyonu olmasını P ile gösterelim. Yeteneği olmasını da Q ile gösterelim. Motivasyonu ve yeteneği varsa dediği için araya V'yi şöyle yerleştirmek istiyorum. Bu motivasyonu temsil edecek. Bu da yeteneği temsil edecek. Bunu unutmayalım. Varsa dediği için ise'yi işin içine sokuyoruz ve devam ediyoruz.
Her zaman başarılı olacağına inanırdım. Her zaman başarılı olmak da R ile gösterilsin. Buraya da R yazmış olalım. Yani buradaki cümleyi biz bir bileşik önermeyle ne yapmış olduk? Anlatmış olduk. Ancak katıldığım bu toplantıda gördüğüm sonuçlar bunun her zaman doğru olmadığını gösterdi. İşte biz bu durumun doğru olmadığı, yani yanlış olduğu duruma odaklanacağız. İse de yanlışa ulaşmak istiyorsak şu sol tarafın 1, sağ tarafın 0 gelmesi gerekiyor. Bu R'nin doğruluk değerini bize 0 olarak verir. P ve Q da 1'e denktir. V'de 1'e ulaşmak istiyorsak iki tarafında doğruluk değeri 1 gelmeli. Bunu biliyoruz. O zaman P'nin doğruluk değeri 1, Q'nun doğruluk değeri de 1 olarak gelmiştir. Demek ki biz burada P'yi 1, Q'yu 1 alacağız. Yani bir çalışan hem motivasyonlu hem de yetenekli olacak ama R 0 gelecek. Yani başarılı olamayacak. Çünkü başarılı olması R idi. Başarılı olamaması R'nin değili gibi düşünülmüş olacak. Biz buradaki çalışanın motivasyonu olan, yetenekli olan ama başarılı olamayan birisi olduğunu arıyoruz. A şıkkına baktığımızda motivasyonlu ve yetenekli denmiş. Aynı zamanda başarılı olmadığı, başarısız olduğu söylenmiş. Demek ki burada aradığımız cevap A şıkkı olarak belirlenmiş olacaktır. Bize verilen 3 bileşik önermenin de doğruluk değeri 1 geliyor. Çünkü her biri doğru önermelermiş. Biz bunları inceleyerek P, Q, R'den hangisinin ya da hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu, yani doğruluk değerinin 1 geldiğini bulmaya çalışacağız. Burada iselerimiz var ya, ise de 1 ise 0'ın bizi 0'a götürdüğünü biliyoruz. Bunun dışında zaten hep ne gelmiş oluyor? 1 gelmiş oluyor. Buna dikkat edeceğiz. Ben şöyle yapmak istiyorum. Mesela P en üstte verildiği için ondan başlayacağım. P 0 olsa buradakilerin hepsi yine 1 gelir mi? Bence bunu bir inceleyelim. Biz P'yi 0 aldığımızda 0 ise 1 de bizi 1'e götürür. 0 ise 0 da bizi 1'e götürmüş olur. Yani P'yi 0 aldığımızda Q'muzun 1 de gelebildiğini, Q'muzun 0 da gelebildiğini ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Ama devam edelim. Diğerleri sağlanacak mı? Mesela Q'yu 1 aldığımızda Q ise R var. Orada 1'in gelmesi için 1 ise 1 yazmalı. 0 olursa olmaz. 1 ise 0, 1 ile 1'e ulaştığımızı görüyoruz. Yani bu durumda R'miz de ne gelmiş oldu? 1 gelmiş oldu. Peki en alt sağlanacak mı? P veya R var. P'miz 0, R'miz 1. 0 veya 1 de bizi neye götürmüş oluyor? 1'e götürmüş oluyor. Yani işte P'yi 0 aldığımızda, Q'muzu da 1 aldığımızda buradaki durumların hepsinin sağlandığını görüyoruz. O zaman bence illa P'nin 1 olmasına, yani doğru bir önerme olmasına gerek yok. Biz şu anda Q'nun da 1 olduğunu, R'nin de 1 olduğunu görüyoruz. Bir de yan tarafı inceleyelim. Yani Q'ya da 0 verdiğimizde R 1 gelse yeterli oluyor.
Şimdi biz P'yi 0 aldık. Q'yu da 0 aldık. 0 ise 0 bizi 1'e götürdü. Alt tarafa iniyoruz. Q ise R'miz var. Q 0 olduğu için 0 ise 1 de bizi 1'e götürür. 0 ise 0 da bizi 1'e götürmüş olacaktır. Yani şu anda R'miz 1 de olabilir, 0 da olabilir. Ama en alta indiğimizde P veya R diyor ya. P zaten 0'dı. 0 veya 0 alırsak bu bizi 0'a götürecektir. Oysa ki biz buranın da 1 gelmesini istediğimiz için 0'ın yanına R'den 1'in gelmesi gerekir. Yani bu incelemede bize şunu söylüyor. R diyor hem yan tarafta hem bu tarafta her halükarda kaç gelmelidir diyor. 1 gelmelidir diyor. P0 Q0 olabilir. R'nin 1 olması buradaki 3 bileşik önermeyi de bize 1 olarak verecektir. Demek ki burada kesinlikle 1 olduğunu bildiğimiz sadece R'dir. Doğru cevabımızın B şıkkı, yalnız R'ye gelmesi gerekir. Soruda bize verilen 3 bileşik önermenin de doğruluk değerinin 1 gelmesini, yani üçünün de doğru önermeler olmasını istiyoruz. Bence burada belirleyici olan Q ve R'nin kullanıldığı alttaki iki bileşik önerme. Hemen onları buraya bir taşıyalım. Buraya Q ya da R diyelim. Bunun da biz 1 gelmesini istiyoruz. R ise Q'nun da 1 gelmesini istiyoruz. Aslında ya da'yı kullanırken iki tarafın doğruluk değeri birbirinden farklı olduğunda 1 geliyordu. Örneğin biz burada Q'ya 0, R'ye 1 verebiliriz ya da Q'ya 1, R'ye 0 verebiliriz. Q'ya 0, R'ye 1 verdiğimizde yan taraf bizi 1 ise 0'a götürür. Ama 1 ise 0, 0'a denk olacaktır. 1 gelmez. Demek ki bunu kullanamayacağımızı anlıyoruz. Geriye tek seçenek 1 ve 0'ın kullanımı kalıyor. Biz Q'yu 1 aldık, R'yi 0 aldık. 1 ya da 0 bizi neye götürdü? 1'e götürdü. Hemen şuradaki P veya Q'ya bakalım. Bu 1 gelecek mi? P veya Q dedik. Bunun 1 gelmesini istiyoruz daha doğrusu. Şimdi biz burada Q'muzun 0 olamayacağını, 1 olabileceğini gördük. Buraya 1 yazdığımızda P'ye 1 yazsak da 0 yazsak da arada veya olduğu için bizi 1'e götürmüş olacaktır. Bu durumda Q'muzun kesinlikle 1 olduğunu, R'mizin kesinlikle 0 olduğunu görüyoruz. Ama P'miz 1 de olabilir, 0 da olabilir. Hangileri kesinlikle doğru önermedir? Yani doğruluk değeri 1'dir diye sorulmuş. Bu kesinlik sadece Q'da olduğu için doğru cevabımız da burada B şıkkı yalnız Q olarak gelmiş olacaktır. Alt tarafta bize verilen ve yanlış olduğunu bildiğimiz bir bileşik önerme var. Onu bir yorumlamaya çalışalım. Şimdi yanlış olduğumuz için denkliğimiz sıfıra olacaktır. Arada veya varken sıfıra ulaşmak istiyorsak iki tarafında ne gelmesi gerekiyor? Sıfır gelmesi gerekiyor. Bunu biliyoruz. O zaman sol taraftaki P veya R'nin değili sıfıra denk olarak gelir. Sağ taraftaki Q'nun değil ve R de sıfıra denk olarak gelecektir.
Aynı mantıkla arada veya varken sıfıra denk olmak istiyorsak ikisi de ayrı ayrı sıfır olmalı. Bunu biliyoruz. Bu durumda P'nin doğruluk değerini 0 olarak buluyoruz. R'nin değili sıfıra denkse R'nin kendisi de sıfırın değilinden 1'e denk olarak gelecektir. Biz R'nin doğruluk değerini 1 olarak bulduk. Burada V kullanılmış. Bir tarafta 1 varsa sıfıra denk olmak için bir tarafında 0 gelmesi gerekir. 0 ve 1 bizi sıfıra götürecektir. 1 ve 1 olsaydı 1 gelirdi. Ama bizim sıfıra ihtiyacımız var. O zaman Q'nun değeri sıfıra denkse Q'nun kendisi sıfırın değerinden 1'e denk olarak gelecektir. Hemen doğruluk değerlerini burada yazalım. Şimdi biz P'nin doğruluk değerini 0 bulduk. Yani yanlış bir önerme. Diğerleri ise doğru önermeler olarak gelmiştir. Şimdi hemen doğru olanlara bir bakalım. Diyor ki çorap için A tasarımı seçilmiştir. Demek ki çorapta bizim kırmızı rengi kullanmamız gerekiyor. Bunu hemen gösterelim. Alt kısım için B tasarımı seçilmiştir diyor. Alt kısım şorta baktığımızda B'yi seçeceğiz. Doğru bir önerme olduğu için burada beyaz rengi alacağız. Üst kısım için A seçilmiştir. Bu yanlışsa seçilen A değil B olmalıdır. Yani üst kısım için de beyaz rengi almamız gerekiyor. Bu da bize beyaz beyaz kırmızı düzenini üstten alta doğru verecektir. Baktığımızda bu bize B şıkkında verilmiştir. Doğru cevabımız burada B şıkkı olarak belirlenmiş olur. Burada öncelikle bize verilen bileşik önermeye bir odaklanmamız gerekiyor. Bunun doğru bir önerme olduğu bize söylenmiş. O zaman doğruluk değeri 1 gelen bir önerme olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bunu bir yazalım. Ne diyeceğiz? P veya Q'nun değili ve R denktir 1 diyeceğiz. Doğru bir önerme olduğu için. Arada V varken 1'e ulaşmak istiyorsak sol tarafında 1, sağ tarafında 1 gelmesi gerektiğini biliyoruz. Bu durumda R doğruluk değeri 1 olan bir önerme olarak gelmiş olacaktır. Sol tarafa baktığımızda P veya Q'nun değili 1'e denktir. O zaman P veya Q'nun kendisi 0'a denk olmalıdır ki değili 1 gelmiş olsun. Veya da 0'a ulaşmak istiyorsak iki tarafında 0 olması gerektiğini biliyoruz. Bu durumda P de Q da doğruluk değerleri 0 gelen önermeler olarak belirlenmiş olur. Şimdi öncelikle bence doğru önermemiz olan R'ye bir bakalım. Her tablonun şekli dikdörtgendir diyor. Demek ki aradığımız şıkta verilen her bir tablo dikdörtgen formatında olmalı. B ve C şıklarında üçgenler olduğu için bunları ne yapabileceğimizi söyleyebiliriz. Eleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Elimizde şu anda A, D ve E şıklarının kaldığını görüyoruz. P önermesine bakalım. Bu yanlış bir önermeydi. Değeri doğru gelecektir. Duvardaki her tablo ters asılmıştır diyor. Bu yanlışsa bunun değeri doğrudur. Yani duvarda en azından bir tane ters asılmayan tablonun olması gerekir. D şıkkına baktığımızda 3'ü birden ters asıldığı için bu bize istediğimizi vermez. D'yi de burada elememiz gerekir. A'da ve E'de en azından bir tane ters asılmayan tablo var. Mesela A'ya baktığımızda şu ikisinin düz asıldığını, E'de ise şu ikisinin düz asıldığını görüyoruz. Şu anda elimizde A ve E kaldı. Q önermesiyle buradan doğru cevabı yakalamaya çalışacağız.
Diyor ki her tabloda en az bir kişi vardır. Bu da yanlış bir önerme. Değilini alırsak en azından bir tabloda birden daha az kişinin olması gerekir. Demek ki en azından bir tabloda hiç kimsenin olmadığı bir durumu bulmamız gerekiyor. E şıkkına baktığımızda her bir tabloda en azından bir kişi var. O zaman bunu da elemiş oluruz. A şıkkında ortadaki tabloda hiç kimsenin bulunmadığını görüyoruz. O zaman burada A şıkkı bize istediğimizi vermiştir. Doğru cevabımız da A şıkkı olarak belirlenmiş olacaktır. Öncelikle alt tarafta bize verilen bileşik önermeye bir bakalım. Buradaki bileşik önermenin yanlış bir önerme olduğu bize söylenmiş. Bu doğruluk değeri 0 olan bir önermeye bizi götürmüş olacaktır. Arada veya varken sıfıra ulaşmak istiyorsak iki tarafında doğruluk değerinin 0 olması gerektiğini biliyoruz. 0 veya 0 bizi 0'a götürür. Bunun dışındaki durumlarda 0 veya 1, 1 veya 1, 1 veya 0 bize 1'i verecektir. O zaman 0'a ulaşmak için iki tarafta 0 olsun dedik. Buradan doğrudan Q'nun doğruluk değerinin 0 geldiğini ne yapmış olduk? Yakalamış olduk. Yani Q yanlış bir önerme olarak gelecektir. Diğer tarafa baktığımızda ise P'nin değili ve R'nin doğruluk değeri 1 olmalıdır ki şuradaki değil geldiğinde 1'in değilinden biz neye ulaşmış olalım? 0'a ulaşmış olalım. Arada V varken 1'e ulaşmak istiyorsak da iki tarafında doğruluk değeri 1 gelmeli. Bunun dışında 0'a ulaşacağımızı biliyoruz. Buradan da hem R'nin doğruluk değerini yakaladık hem de P'nin değilini yakaladık. P'nin değili 1'e denkse P'nin kendisi 1'in değilinden 0'a denk olarak gelecektir. Doğruluk değerlerini üst tarafta ben yanlarına yazacağım. Şimdi P yanlış bir önerme. Çünkü doğruluk değeri 0 geldi. Buraya 0 yazıyorum. Q da 0 ama R'nin 1 olduğunu görüyoruz. Demiş ki her dolapta asma kilit bulunmaktadır. Bu doğru bir bilgiyi bize veriyor. Bir kere 3 dolapta da asma kilit bulunmalı. A ve C şıklarına baktığımızda 2 dolapta 1 dolapta asma kilit gördüğümüz için bunları ne yapmış olacağız? Elemiş olacağız. Şimdi P yanlış bir önermeydi. Dolapların üçü de aynı renktedir demiş. Demek ki üçü de aynı renkte değil. E şıkkında üçü aynı renkte olduğu için bunu da eliyoruz. Geriye B ve D şıkları kaldı. Q yanlış bir önerme. Her dolapta en az bir isim yazmaktadır demiş. Bu yanlışsa biz isim yazmayan bir dolapta burada ne yapmış olacağız? Yakalamış olacağız. D şıkkında her dolapta bir ismin yazdığını görüyoruz. O zaman bu bizim istediğimiz değil. Bunu da elemiş oluruz. En azından bir tane isim yazmayan bir dolap B şıkkında bize verildiği için aradığımız doğru cevap da geriye kalan tek seçenek olan B şıkkı olarak gelmiş olacaktır. Sorumuzda Sibel Hanım'ın yaşının 53 olduğu zaten bize verilmiş ve R önermesinde yaşına dair bir yorum yapılmış. Diyor ki Sibel Hanım'ın yaşı 55 ile 65 aralığındadır. Ama biz yaşın 53 olduğunu biliyoruz. 53 değeri 55 ile 65 aralığında bulunmaz. O zaman R yanlış bir önerme olarak gelecektir. R'nin doğruluk değeri 0'dır.
Şuradaki bileşik önermede R'nin değili var. R'nin kendisi 0'a denkse R'nin değili neye denk olarak gelecektir? 1'e denk olarak gelecektir. O zaman biz burada R'nin değili olan yerde neyi kullanabiliriz? 1'i kullanabiliriz. Oradaki önermemizi buraya taşımak istiyorum. P ise Q'nun değili dedik. B deyip yanına R'nin değili yani 1'i yazıyoruz. Bunun neye denk olmasını istiyoruz? Yanlış bir önerme olduğu için 0'a denk olmasını istiyoruz. B üzerinden yorum yapacağız. Bir tarafa 1 gelmişken diğer tarafa 0 gelmeli ki 0 ve 1 bizi neye götürmüş olsun? 0'a götürmüş olsun. 1 ve 1 olsaydı bu bizi 1'e götürürdü. O zaman sol taraftaki bileşik önerme yani P ise Q'nun değili neye denk olarak gelmiştir? 0'a denk olarak gelmiştir. İse de 0'a ulaşmak istiyorsak 1 ise 0'ın olması gerektiğini biliyoruz. Bu durumda P'nin doğruluk değeri 1. Q'nun değerinin doğruluk değeri ise 0 olmalıdır ki 1 ise 0 bizi kaça götürsün? 0'a götürsün. Demek ki biz burada P'yi doğruluk değeri 1 olan bir önerme olarak yakalıyoruz. Q'nun değeri 0 ise Q'nun kendi doğruluk değerinin de ne geleceğini biliyoruz? 1 geleceğini biliyoruz. Değerinin 0 gelmesi için. O zaman biz burada P'nin de doğru bir önerme olduğunu, Q'nun da doğru bir önerme olduğunu ne yapmış olduk? Yakalamış olduk. P'ye bakalım. Sibel Hanım'ın kilosu 60 kilogramdan fazladır diyor. P doğru bir önerme olduğu için aradığımız o ağırlık ne olmalı? 60'tan fazla olmalı. Şıklara baktığımızda şu 56'nın olduğu A şıkkını eleyebiliriz. 58'in olduğu B şıkkını eleyebiliriz. 59'un olduğu D şıkkını da eleyebiliriz. Buradaki ağırlık 60'tan fazla geleceği için. Hemen Q'ya bakalım. Bu da doğru bir önermeydi. Sibel Hanım'ın boyu 164 ile 170 arasındadır demiş. Baktığımızda burada 164 ile 170 arasındaki bir uzunluğu arıyoruz. 172 bu aralığın dışında kalacaktır. O zaman E şıkkında elemiş oluruz. Geriye C şıkkı kalır. 166, 164 ile 170 arasında gelecektir. Demek ki bizim burada aradığımız doğru cevap E şıkkı olarak gelmelidir. Sibel Hanım'ın boyu 166 cm, ağırlığı da 62 kilogram olabilir. Doğru cevabımız C şıkkı. Alt tarafta bize verilen bileşik önermenin doğru bir önerme olduğu söylenmiş. Eğer bu doğru bir önerme ise doğruluk değeri 1 olan bir önerme olarak gelecektir. Arada veya var ve doğruluk değeri olarak 1'e ulaşmak istiyoruz. 1 veya 0'dan gelebilir, 0 veya 1'den gelebilir, 1 veya 1'den gelebilir. 3 tane durum var. Bu bizi zorlayacak gibi ama üst tarafta motor türümüzün benzinli olduğu zaten bize söylenmiş. Ama R önermesi dizel motora sahiptir diyor. Benzinli olduğunu biliyoruz. Burada dizel yazıyor. Demek ki R bize yanlış bir bilgi veriyor.
Yani R doğruluk değeri 0 olan bir önerme olarak burada ne yapacaktır? Gelecektir. Bu durumda ben şurada R gördüğüm yere 0 yazarsam diğer taraftan da 1 gelmelidir ki 1 veya 0 ile denkliğimiz 1 olarak gelsin. Diğer taraftan da 0 gelseydi 0 veya 0 bizi 0'a götürmüş olurdu. O zaman R'nin doğruluk değeri 0 olarak geldi. Diğer tarafta P ise Q'nun değili neye denk olmalı dedik? 1'e denk olmalı dedik. Hani 1 veya 0 bize 1'i versin diye. Şimdi değili 1 ise kendisi 0'a denk gelecektir. Yani P ise Q burada neye denktir? 0'a denktir. İse de 0'a ulaşmak istediğimizde tek durum var. O da 1 ise 0. Yani ise de sadece 1 ise 0 bizi 0'a götürür. Bu durumda P'nin doğruluk değeri 1 olarak gelir. Q'nun doğruluk değeri de 0 olarak gelecektir. Onları da yazalım. Q'ya 0, P'ye 1'i yazmış olduk. Öncelikle doğru olan önermemize bir bakalım. Model yılımız 2015 ile 2020 arasında gelmeli. Bunu unutmuyoruz. Q yanlış bir önerme. Kilometresi 75.000 ile 100.000 arasındadır demiş. Şimdi bu yanlış önerme ise 100.000'e eşit veya büyük, 75.000'e eşit veya küçük olması gerekiyor. Bunların arasında bulunması yanlış olduğu için. Öncelikle model yılımıza bir odaklanalım. 2015 ile 2020 arasında bir yıl arıyoruz. Burada 2010 buna uymadığı için A şıkkını hemen elemek istiyorum. 2022 de buna uymuyor. Bunu da eledik. Geriye kalanlar ise 2015 ile 2020 arasında. Şimdi kilometreye bakacağız. Ya 75 binden az olsun ya da 100 binden fazla olsun demiştik. Tabii 100 bine eşit de olabilir, 75 bine eşit de olabilir. Aralarında bir değer gelmeyecek. Baktığımızda buna uyan sadece 127 binin geldiğini görüyoruz. 76.800 bunların arasında, 86.000 de bunların arasında ama 127.000 100 binden fazla geldiği için bu bize istediğimizi verir. Yani doğru cevabımızın burada D şıkkı olması gerekir. Alt tarafta bize verilen bileşik önermenin doğru bir önerme olduğu söylenmiş. O zaman buradaki doğruluk değerimiz 1 olarak gelecektir. Arada V varken 1'e ulaşmak istiyorsak 1 ve 1 dememiz gerekir. Bunun dışında zaten doğruluk değerimiz 0 gelir. Hemen önermeyi buraya yazıyorum. P'nin değili V, Q ve R neye denk olsun diyorum? 1'e denk olsun diyorum. Dediğim gibi ayrı ayrı sol tarafta 1, sağ tarafta 1 olmalıdır. P'nin değili 1 ise P'nin kendi doğruluk değeri 1'in değerinden 0 olarak gelmiştir. Yani P yanlış olan bir önerme olarak belirlenmiş olur. Benzer mantık burada da geçerli. Arada B varken 1'e ulaşmak istiyorsak ikisinin de ayrı ayrı ne olması gerekir? 1 olması gerekir. O zaman Q1, R de 1 gelmiştir. Yani Q da doğru olan bir önerme, R de doğru olan bir önerme olarak belirlenmiş olur. Şimdi P'den başlayalım. İlk yol ayrımında soldaki yoldan gitmişti diyor. Bu yanlış. Demek ki soldakinden gitmeyeceğiz. Belli ki sağdakinden şöyle gitmemiz gerekiyor. İkinciye geldik. İkincide çiçekçinin olduğu tarafa gitmiş diyor. Doğru bir önerme. Demek ki çiçekçinin olduğu tarafa geleceğiz. Buraya gelmiştik. Sağdan gidersek çiçekçinin olduğu taraf olmaz. Demek ki bizim şöyle soldan gitmemiz Gerekir. Şimdi üçüncüye şöyle geldiğimizi düşünüyoruz. Üçüncü yol ayrımında sağdaki yoldan gitmiştir diyor. Bu da doğru bir önerme. Soldaki Cem sağdaki bizi kime götürmüş oluyor? Derya'ya götürmüş oluyor. Demek ki Filiz burada Derya'ya gitmiştir. Derya bize D şıkkında verildiği için doğru cevabımızın E şıkkı olması gerekir. Hemen bize verilen bileşik önermeye bir bakalım. İşte Q veya R'nin değili ve P önermesi doğru bir önerme olarak bize verilmiş. Yani bu önermenin doğruluk değeri 1 olarak gelecektir. Arada V varken 1'e ulaşmak istiyorsak iki tarafında doğruluk değerine gelmeli, 1 gelmeli. 1 ve 1 bizi 1'e götürür. Diğer durumların bizi 0'a götürdüğünü biliyoruz. Bu durumda P'nin doğruluk değeri 1 olarak bulunmuştur. Q veya R'nin değili de 1'e denk olmalıdır. Değili 1 ise kendisi 0'a denktir. Yani Q veya R 0'a denk olarak gelmiştir. Arada veya varken 0'a ulaşmak istiyorsak iki tarafında doğruluk değerinin 0 gelmesi gerektiğini biliyoruz. Demek ki Q doğruluk değeri 0 olan, R de doğruluk değeri 0 olan, yani yanlış önermeler olarak gelmiş olur. Hemen P'ye 1'i yazıyoruz. Q'ya 0'ı, R'ye de 0'ı yazmış oluyoruz. Öncelikle doğru önermemizden başlayalım. A resminin yapıştırıldığı kutu ile B resminin yapıştırıldığı kutunun ortak kenarı bulunmaktadır demiş. O zaman A ve B'yi mesela 4 ve 5'e yapıştırabiliriz. 2 ve 4'e yapıştırabiliriz. 1 ve 2'ye, 1 ve 3'e yapıştırabiliriz. Bunları söylemiş olalım. Q yanlış bir önermeydi. E resminin yapıştırıldığı kutunun diğer kutularla ortak olan kenar sayısı en fazla 2'dir demiş. Bu yanlış bir bilgi ise 2'den fazla ortak kenara sahip olması gerekiyor. Burada sadece 4 numaranın diğer kutularla 2'den fazla ortak kenarı var. Mesela 2 numaraya baktığımızda bir ortak kenar buradan, bir buradan 2 tane. 1'e baktığımızda 1 buradan, 1 buradan 2 tane. 3'te de şunlar var 2 tane. 5'te 1 tane. Ama 4'e baktığımızda 2 ile 3 ile ve 5 ile olmak üzere 3 tane ortak kenarı var. O zaman biz burada E'nin kesinlikle 4 numaraya yerleştirildiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Buraya E'yi ne yapmış olduk? Yerleştirmiş olduk. R de yanlış bir önermeydi. D resminin yapıştırıldığı kutunun numarası bir tek sayıdır. Demek ki yanlış bir önerme ise bu. Bu bize bir çift sayıyı vermeli. Burada iki tane çift sayı var. Birisi 2, biri 4. 4'ü zaten yakaladık. O zaman 2'de de D'nin bulunması gerekiyor. Başka çift sayımız olmadığı için. E'yi kullandık, D'yi kullandık. Şurada doğru olan önermemiz vardı. A resminin yapıştırıldığı kutu ile B resminin yapıştırıldığı kutunun ortak kenarı bulunmaktadır. 2 ve 4'ü kullandık. 5 tek başına o tarafta kaldı. Şu anda ortak kenar olan sadece 1 ve 3. Demek ki 1 ve 3'ten birine A, birine de B gelecek. Üstteki B, alttaki A da olabilir. A, B, D, E'yi yerleştirdik. Geriye C de 5 numaraya ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Bizden ne isteniyor? 5 numaralı kutudaki resim nedir? C resmi demiştik. Bu da bize C şıkkında verildiği için doğru cevabımızın burada C olarak gelmesi gerekir.
Her bir seyahatimizde farklı bir ulaşım aracını tercih ettiğimizi biliyoruz. Bir uçağımız var, bir trenimiz var, bir de otobüsümüz var. Burada bunları yakalamaya çalışacağız. Alt tarafta verilen önermenin yanlış bir önerme olduğu söylenmiş. İse'yi kullandığımızda yanlışa ulaşmak istiyorsak 1 ise 0'ı kullanmamız gerekiyordu. Bu bizi 0'a götürüyordu. Ben orayı bir taşıyayım buraya. P veya Q'nun değili ise R'nin değili denktir ne diyeceğiz? 0 diyeceğiz. O zaman şu R'nin değeri 0 gelmeli. Bu R'nin doğruluk değerini bize 1 olarak verecektir. Yani R burada doğru bir önerme olarak gelmiştir. Şurada P veya Q'nun değili 1'e denk olmalıdır. Değili 1 ise kendisi 0'dır. O zaman P veya Q 0'a denktir. Veya da 0 elde etmek istiyorsak iki tarafında 0 olması gerektiğini biliyoruz. Demek ki burada P de yanlış bir önerme, Q da yanlış bir önerme olarak gelecektir. Öncelikle doğru önerme olan R'ye bir bakalım. Emre M'den L'ye otobüs ile gitmiştir diyor. O zaman bu doğru önerme. Otobüsü M'den N'ye olarak eşleştireceğiz. M'den N'ye baktığımızda burada otobüs yazıyor, otobüs yazıyor. O zaman biz burada D'yi, C'yi ve A'yı elediğimizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. T'ye bakalım. K'den L'ye uçak ile gitmiştir diyor. Bu yanlış bir önerme. Demek ki K'den L'ye uçakla gitmeyeceğiz. Otobüsü zaten belirledik. Geriye o zaman tren kalıyor. K'den L'ye trenin olması gerekir. K'den L'ye tren de bize E şıkkında verilmiştir. O zaman K'den L'ye trenle gittiğimizi görüyoruz. Q'ya da bakalım. L'den M'ye tren ile gitmiştir diyor. Bu da yanlış. Otobüs belli. Trenle de gitmediyse L'den M'ye uçakla gitmiş olması gerekir. O zaman burada B şıkkı da elenmiş olur. E şıkkı aradığımız cevap olarak gelmiş olacaktır.